iki bin yirmi yılında Mikroterra'yı Bursa Ulutek'te, Ulutek Teknoloji Geliştirme Bölgesi'nde kurduk. Amacımız bir hassas tarım teknolojileri firması oluşturmaktı. Ana ürünümüz bir tane ana ürünümüz var. Bunun dışında geliştirmekte olduğumuz yan çalışmalar var. Bu ana ürünümüz Terra bir adını verdiğimiz tarım sensörü. Dünyada şu an bildiğimiz tarım uygulamaları ve pratiklerindeki hataları gidermek için biz bu sensörü geliştirdik. Sensör toprağın nem, sıcaklık ve besin değerlerini ölçüyor. Yaptığı ölçümlerle e, çiftçiyi yönlendirip çiftçinin doğru tarım yapmasını, doğru tarım uygulamalarına yönelmesini e, sağlıyor. E, toprağın olduğu her alanda çalışabilen bir sensör. Sera, bahçe, tarla e, veya toprak araştırmalarında kullanılabilecek ölçekte bir sensör. Biz bunu e, inovasyon anlamında nasıl geliştirebiliriz diye düşündüğümüzde tamamen toprak altına gömülebilir, e, mesafe olarak çok uzak mesafeden sinyal alıp sinyal gönderebilen, e, tarım aletleri tarafından rahatsız edilmeyen şekilde geliştirdik. E, sensör yaklaşık altmış santimetre toprak altına gömülüp bir kilometre mesafeden sinyal gönderebiliyor. E, bu da yaklaşık dört milyon e, metrekarelik bir alanı tarama imkanı sağlıyor. Çok basit bir şekilde bir bel küreği, bir tornavidayla e, bütün sistemi adapte edip kurabiliyorsunuz. Mobil uygulama üzerinden her şeyi kontrol edebilir hale geliyorsunuz. Türkiye'nin neresinde olursanız olun, dünyanın neresinde olursanız olun internet aksesiniz var. Bu şekilde de sürekli olarak verilerinizi takip edebiliyorsunuz. Anlık olarak otomasyonlar kurup. Bunun yanı sıra şimdi yine tekrar Ulutek çatısı altında gerçekleştirdiğimiz Mikroterra A I M diye bir projemiz var. Bu A I M'de aslında Mikroterra'nın büyük genişleme paketi diyebileceğimiz uydu görüntüleme sistemiyle, e, jeouzamsal sistemlerle toprağın verim durumunu, e, toprağın nem durumunu, e, bitki paternini, geçmiş dönemki ekim dikim e, durumlarını, o anki verimliliğini ölçüp çiftçiye gösterebildiğimiz bir sistem.